Bugün on Kasım. Duyguların en zor ifade edildiği günlerden biri. Biricik ülkemizin, Cumhuriyetimizin kurucu önderi, başkomutanımız, başöğretmenimiz. seksen yedi yıl önce bugün tüm ülkeyi yasa boğan bir hüzünle aramızdan ayrıldı. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dedi ve bize onurlu bir miras bıraktı. Milletinin özgür olduğu, demokrasiye ve adalete dayanan çağdaş bir cumhuriyet emanet etti. Bilimin yol gösterdiği, aklın ve vicdanın özgür olduğu, kadınların, çocukların, gençlerin söz sahibi olduğu bir ülke kurdu. Atamızın en büyük mirası zor zamanlarda bile kaybetmediği umudu ve milletine olan sarsılmaz güveniydi. Türk milleti Atatürk'ü asla unutmadı. Bugün onu yasla değil, umutla hatırlıyoruz ve emanetine kararlılıkla sahip çıkıyoruz. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz.